Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün karşımızda Emir var. Emir'e canlı koçluk yapacağım. Bakalım nasıl elo kasacağız. Ee, kendi kuzenimize hemen Nasus Mid'i de patlattırdık. Karşıya Zed gelince biliyorsunuz bizim en sevdiğimiz çarlardan biri Nasus. Emir ne yapıyorsun lan?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne olsun. Şimdi nasıl oynayacağını biliyor musun? altı levele kadar ölmediğin sürece bu adam seni öldüremiyor.
Yok.
Ona göre oynayacaksın bak. Sana ilk taktiği verdim. Vurma minyonlara, vurma. Bırak. Q'yla hemen öndekine bir oto bir Q patlatırsın. Aynen güzel, aferin. Aferin. Bekle, o minyon, o minyona sakın git, vurmaya gitme. Adam sana Q artı oto atacak. Hiç gerek yok. Aynen Q'sunu kullandı. Bekle. Aynen süpersin. Aferin. İlk vuruş da gitti şu an. Q'un yokken minyonlara yaklaşmana gerek yok ya. Öyle yani çok da minyon kesme önemli değil bu dakikalarda.
Tamam.
Bak oto, otonu kullan bak. Canı oradayken minyonun bir oto bir Q ile alırsın zaten onu. Ona göre şey yap yani. Hemen ona vurdun. Güzel. Tamam, Q ile aldın onu. Tamam süper süper. İyi geçiyor. Arada sırada bu arada hani stack almama, almasan bile adama bir tane Q patlatabilirsin. Hani böyle takas e, mahiyetinde. Q'yu koydun. Q niye atmadın lan? Bak burada iki kere Q'ya verebilirsin normalde.
Diğerini attım.
Sakın arkadakine Q atma. Büyü alacaksın. Aynen süpersin. Hemen ona gittim bir oto. Bizim şu an öğrettiğimiz en büyük şey dilencilik. Sakin olacaksın. Hiç gerek yok kasılmaya. Burada Zed alan adam düşünsün onu. Ulan ben bu nasıl nasıl keserim, nasıl yaparım bilmem ne. Geri kalanı çok da önemli değil. Minyonları atacak, minyonlardan uzak dur. Aynen. Şimdi git. E at orada minyonlara, al bir tanesini ya. Aynen güzel. Şey geliyor. Master Yi geliyor. W'sunu kullandırmaya çalış önce. Bu aralar Master Yi geleceğim dedi çünkü.
Tamam.
Şöyle bir ufak takas yapmaya çalış. W'sunu kullanırsa. Sen W'nu kullanma sakın da. Tamam gelmiyor gelmiyor tamam.
Tapa gitti, tapa gitti.
O ilk vuruş çalıştıracak, onu yapacak.
altıya kadar full böyle mi oynuyorsun?
Aynen öyle. Lan minyon kaçırdın. Bak orada mesela adam zaten skill'lerini atmış. Gidip hemen minyona bir tane vurman lazım ki ikinci vuruşta da minyonu alabil. Evet şimdi adam geliyor bak. Bir e, yeteneğini kullandırmaya çalışabilirsin. W'sunu kullandırmaya çalış adamın. Tamam bırak bırak. Sen ona yetişemezsin.
Hadi.
Geldi geldi. Şimdi bak bu gank Emir skordan çok daha önemli. Niye? Sen zaten rahattın koridorda. Şimdi daha da rahat edeceksin. Adamın seni öldürme ihtimali kalmadı. Bu wave'i hemen pushlayıp base atabilirsin istersen.
Aferin. Aferin. Şöyle bir ufak takas. Fena olmaz ama yani çok da gerek yoktu. Ama mantığı e, oturt yani. Arada sırada böyle takaslar yapman lazım. Yük almasan bile. Tamam, çık geri çık geri.
Base mi atayım?
Ya şu an atmayabilirsin. Şu şey gelsin ondan sonra atsan daha iyi aslında. Ya normalde şu an yüzde yüz atmamız lazım. Biraz hani e, şey yapmış olalım. Griefleyelim. altıyı bak, mananı çok fazla harcamamaya dikkat et altıya kadar. Sadece yükü harca Q'ya. altı olduktan sonra öldürmeye çalışırız adamı. Gir gir kulenin altına gir gir gir. O yükleri öyle alma. Bak bu dakikada aldığın yük öyle inanılmaz önemli değil. Bu dakikalarda farm yapıp ölmemen önemli olan. Hani tabii ki yük alırsan daha iyi ama asıl amaç o değil yani. Asıl amaç koridorda hayatta kalmak. Şimdi mananı hesapla.
Bu adamlar bakalım.
W kaç mana?
seksen.
seksen. Ultiyle yetmeyecek. Manan büyük bir ihtimalle ultiye.
Yetiyor artık.
Bastım. Ghost bastık.
Keser mi?
Ghost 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 ghost. Tamam süper. Adam fena enayilik yaptı bu arada.
Ne yapıyor adam?
Vur vur, minyonları aldın. Adamın ölüm süresine bak şimdi hemen.
Şey, birkaç saniye.
Tamam at E'yi falan ittir burayı. At E'yi ittir. Işınlanla geleceksin ya zaten, dert değil. İttir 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 ittir. Şu mana bedellerini açsana Emir. Niye mana bedelleri gözükmüyor sende skill'lerin? Hemen base at.
Gözüküyor işte bak.
Hayır işte üstüne gelince gözüküyor. Bir tane pırıltı al. Pırıltı al. Botu da al ya. Botu bu- bekleme süresinde botu aynen. At T P'mi de. Şu an bak hayvan gibi yük kasabilirsin. Hayvan gibi bekleme süren oldu. Bak W'sunu kullandı. Hemen ona W'yu kullandığı an yavaşlat yavaşlat. Bas ultiyi bas ultiyi bas ultiyi. Tamam güzel. W'su yok. Koydun Q'yu güzel öldü bak. Bak W'sunu kullandığı an bunu yapıyorsun. Çok basit. Yani bu arada tek de öldürürdün o adamı. En kötü W attığında flash atacaktın, her türlü öldürürdün. Şu man- mana bedellerini de aç arada kuleye vururken. Bu arada bak çok mana harcadın. E gereksiz burada.
Niye? Pushluyorum işte.
Tamam ama adam şimdi base'den gelecek. Şu plakayı al bari, ne yapıyorsun? Vurdun o kadar. Ya Emir. İyi ki bir şey söylemedik ya. Bak şimdi mananı azalttın. Ultin yok. Adama karşı öyle çok büyük bir baskın olamayacak. Tek W ile öldüremeyeceksin. W atınca seksen manan gidecek ve manan kalmayacak. Çok kötü.
Bekleyelim.
Erik merik var mı? Bak bakayım şu alt koridora, nehre. Oğlum Master Yi'nin olduğu yere baksana.
Yok abi yok. Master gene geliyor.
Tamam güzel. Şöyle bir öne çık. Skill kullandır adama.
Adam burada, ne yapacağım ki adama?
Oğlum adama öne çıksan Master Yi geliyor diyeceğini. Adam belki W'sunu kullanacak. Adam ligin düşük zaten. Yaparlar öyle şeyler yani. Git adamın sana vurması önemli değil. Yük kas şu an bak. Tamamen yüke odaklanacaksın şu an. Yani artık bekleme süreni aldın. Yük en büyük önceliğin senin.
Arkadakine vurursun ya. Neyse geçti. Bak orada bir boşluğu değerlendirmen lazım.
Olur olmaz.
Arkadakine hemen bir Q atsan şu an fazladan yük almıştın. Burayı hemen ittir. E atmadan ittir burayı. E atmadan. Bir canda vurma şu Q'yu oğlum ya. Hızlı ittirmen için daha çok canda vurman lazım. Aynen. Bak ona vurdun diye şey yapamadın. Ee, yükünü alamadın. Hepsinin yükünü alırdın normalde. Tamam onu da öldür. Base at hemen. Hemen base at hemen. Oğlum niye yürüyorsun?
Z
Koreli base'i bilmiyor musun sen? Kill lazım değil. Kill lazım değil. Çok bak. Bak Koreli base'i bu. Bu ne base'i? Koreli base'i. Bak bu çalıya yürürsem üç saniye kaybedecektim.
Ben de tam
Ben Zed'i görmedim başta.
Koreli base'in... Minyon kesecek adam her türlü zaten.
Burada mı atmam lazım?
Tamam. Aynen yani orada atıver. Can tarafını al.
Bunların ikisini
Can tarafını. Can tarafını. Potu sat. Potu sat. Ne alalım buraya?
Gözyaşı alayım mı?
Dur dur. Geri ver. Geri ver. Geri ver. Geri ver her şeyi. Geri ver bir daha. Çekici al. Ç- bin yüzlüğü al. Potu sat. Can al. Yakut kristal. Şimdi bunu niye yaptık? yüzde on bek hani bekleme süresinde azalmayı aynı veriyor. Gel şimdi item yerine. Bak onun iki yüz can veriyor. Senin aldığın yakut kristal yüz elli veriyor. Zaten aynı oluyor.
Ha.
Anladın mı? Şu an altınımızı daha güzel kullandık, anladın mı?
elli can fark.
Şimdi bak adam W kullandığı anda Emir direkt olarak adamın üstüne koşuyorsun, tamam mı? Bak W'nu atıyorsun.
Hı.
Ee, önce ultini açmadan bir tur dövüyorsun. Sonra öldüreceksin. Tekte öldüremeyebilirsin çünkü. Duruma göre. Gerçi öldürürsün ya, Ghost'un var. Q vur, Q vur, Q vur. Bak yüksek canlıyken vur ki ittir gitsin. Adam W kullanmadığı sürece öldüremeyeceğin için koridoru burada tutmanın çok da bir anlamı yok. Hani sağa sola koşarsın en kötü. Kuleye falan vurursun. Arkadaşlar bakın ne kadar kolay oynanışı Nasus'un. Yani Emir bile iyi oynuyor yani şampiyonu. Buradan pay biçebilirsiniz. Şu minyonlara bak. Yüksek canlıyken vur ona Q, ölecek zaten o. Ha? Bak adama da böyle denk geldiği zaman bir tane vur. Buna ne diyoruz biz Emir? Kıvama getirme. Adam denk geldiği zaman vur bir tane kafasına. Anladın mı? Onu vur ki e, adam böyle canı az olsun şey yapabil. Tam tam bir şey yapamazlar sana. Flash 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 flash. Oo, trole bak. Zonya'm var, Zonya'm var. Sen ne kadar kötü oynuyorsun. Niye flash atmadın?
Flash atsam da çok bir şey fark etmez ki, adam ulti attı.
Oğlum tamam da kartu adamın W Q E'sini yedin. Karthus'tan kaç damage yemişim bak bakayım.
Bakalım. bin.
Hadi ultisini sayma. Ultisini önceden attı.
Fena troll. Eline sağlık. Vallahi kolay kolay bulunmaz böyle bir troll. Bu arada arkadaşlar görüntü kalitesi böyle arada sırada düşüyor biraz. Onu da e, şey yapıyoruz. Çık gir yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Düzeltiyoruz. Kusura bakmayın. Emir'in az önce kötü oyunundan dolayı da kusura bakmayın. Bayağı iğrenç oynadı yani. Bak dakika on iki, iki yüz yük.
Yapacak bir şey yok.
Onu nasıl yapacak bir şey yok. Zonya'm var, her şeyim varken öldün. Bak alamete yardıma gidebilirsin adama.
Plate almışım zaten.
Aynen orada bulunsan bile yeterli. Ayrılma ayrılma, alana kadar dur. Aha öldürdünüz Karthus'u. Güzel. Çaldırdı adam.
Harbiden ya.
Yapacak bir şey yok. Pink'le şu totemi de şey gelsin. Lan vursana Q önündekine. Aa, Emir. Ah bak W bastın adama.
Dur abi dur ya.
Adama W bastın koştun.
Tamam. O çok uzakta.
Geçti o. Tamam neyse bir tur koş. Aynen bir tur vur şöyle. Koş bir tane daha vur. Koş bir tane daha vur ona. Q. Tamam. Bir sonrakini öldürüyorsun. Tamam mı? W spa hayalet basıyorsun. Bastın bastın bastın.
Okey.
Bas ultini öldürdün. Bas ultini öldürdün. Geri flash atıp öldüreceksin. Aferin lan.
Oh!
Bak adam seni yem etti.
Kaçıyordu ama.
Son anda bak. Normalde orada koşup adam geriye dönüyor an geriye flash atıp vuracaktın. Ama olsun, bu da güzel.
Ani oldu.
Hemen pushla. Tamam base attın direkt. Hayır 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 hayır, dinleme adamı.
Sıfır manam var.
Aynen öyle.
Gözyaşı almayayım mı ya?
Hayır hayır.
Mana çok çabuk bitiyor ama.
Aldın onu. Donmuş yüreğin alt itemini al. dokuz yüzlük. dokuz yüzlük. dokuz yüzlük. Spell değiştir.
Aha alamet. La ölecek adam. Olduğu yere duruyor.
Şeyi değiştir ha.
Ne alayım?
Aynen. Bitkinlik al, bitkinlik. Hayaletin yerine değil sıçranın yerine alman lazım ki sıçra daha geç geliyor.
Allah kazanır.
Bak adam öne at W lan, at W artık ata- yapamaz bunları adam.
W'su var ki.
Ya olsa ne olacak? Bir tane vuracaksın. Artık bunları yapamaz.
Şu an bayağı güçlüyüz ya.
Tabii canım, mümkün değil. Yan koridora gittiğin zaman da şimdi adamlardaki hero'ları bir aç bize. Ne var adamlarda tapta falan? Morde. Morde'yi de öldürürsün. Tamam ya, bir tek problem Vayne. Onda da arındır yok. üç yüz iki ulaştık. Gayet iyi ya. Bak Q'yu olabildiğince fazla at ki daha çok yük al. Full canda bile olsa at. Aynen aynen. Aynen çok güzel. Bir tane daha atabilirsin arkadakine. Şimdi büyüye sakla. Kuleyi aldık şu an. Zed gelirse kuleye bir iki tane Q vurup öldürebilirsin Zed'i. Zonyan da var, unutma.
Dead de gelir şimdi.
Tamam biraz dikkatli oyna burayı.
Zed ölü.
Şimdi kuşlara git, kuşlara bak, kuşlara git, kuşlara. Oradaki ufaklıklar da sana üç yük veriyor. bir milyon gibi Emin.
Büyük de on iki veriyor ya.
Emin ne lan Emir? Aynen büyük de on iki veriyor. O ne lan, orada totemin ne işi var? Totem de veriyor biliyorsun değil mi?
Totem veriyor.
Evet.
Atalım.
Tamam gitme de şimdi, gitme de şimdi. Bir iki tane aldın yeter bak, bokunu çıkarma. Orada gold kaybediyorsun. Seri seri. Gördüğün kişiye direkt ee, şey falan W basabilirsin pozisyon olduğu zaman. Morde hala alt koridorda bak, Ejder'de. Burada bir hareket yapma şu an. Morde'yi gördük. Artık iptal oldu az önceki plan. Ee, üst koridordan Irelia kule alacak. Gitme. Kurtlara bile gidebilirsin.
Aynen.
Işından attı.
Orada tapa gitti.
Tamam. Ama Karthus arkasında olabilir onun. Aa, botta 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 botta.
Botta.
Agresif oyna. Agresif oyna. Agresif oyna. A W'sunu kullandı.
Geri gitti ama.
Devam devam. Adamın kuşlarına da bakabilirsin istersen. Minyonlar geldi. Önce minyonlar. Önce minyonlar bak. Karşıladım. Vurdun Q. Aynen. Vur bir tane öndekine Q. Tamam süpersin. Vur bir tane Q. Arkadaki ne vurdun? Şu an efsanesin ya. Şu an inanılmaz iyi gidiyor her şey. Onu da aldın. Bir base atalım ya. Bir base at Emir.
İtem bitmiş.
Donmuş yürek almayacağız.
Ne?
Şey alacağız. Gargoyle'ın alt eşyasını alacağız. Aynen onu al devam. Şimdi o donmuş yüreğin alt eşyasını niye aldık?
Ne gelmiyor muydu?
Hem mana hem bekleme süresi hem de zırh. Hani mana lazımdı ya, hani böyle mana problemi yaşıyorduk. Şimdi Gargoyle'ı niye alıyoruz? Zaten ultiden bize can geliyor ya. Buradan büyü zırh alıyoruz. E, bekleme süresinin azalması da var. Ekstra kalkan da var. Her şeyi var. Mesela şu an takımın kötü olsa bile bu maçı rahatlıkla taşıyabilecek güçtesin yani. Her türlü.
beş yüz stack olacağız az sonra ya.
Yani. Şimdi birazdan aktif olacağız artık. Ee, bir de bitkinlik Emir. Bu adamı gördüğün zaman W atıp üstüne bitkinlik atıp koşabilirsin. Hayaletin gelecek çünkü bitkinlik kullandığın zaman.
beş saniye sonra gelmiyor ama.
Hayır hayır yani hayalet gelsin diye yap onu. Bitkinlik kalacak yoksa kullanmadığın sürece. Şu Master Yi bile vallahi billahi oyun oyunda iş yapıyor ya. Bak adam önce W basıyor sonra base atıyor. <laughs> Bu arada Vayne'i yakalayıp öldürürsün ha şu an. Hani öldüremem diye düşünme.
Allah.
Aferin. Adamın yanında Lulu'su olacak, dikkat et. Yanında Lulu'su olacak. O Vayne senin üstüne koşuyorsa yanında Lulu vardır.
Nerede Lulu? Burada.
Vayne'e koştun lan. Vayne'e koştun lan. Dene lan, dene dene dene.
Emin misin?
Dene. Ne kaybedersin? Seraphine de geliyor. Bas ultiyi. Ultiyi bas. Aynen. Bir W daha.
Oha be.
Bir W daha. Geldi. Seraphine geldi. Seraphine geldi. Seraphine geldi. Seraphine geldi.
Çok güzel ulti. Nice.
Bas W. Oha. Bu arada korkmasan adama flashla falan Q atsan onları banko öldürürsün. Bir de hayaletinin olmaması da çok kötü tabi.
Adamın hızlı kaçtı ya.
Tamam bak, hayaletin flash'ın varken o adamları öldürürdün. Senden kaçma ihtimali yok o adamın. Ya çünkü adamda şu an damage yok. Bak bak ne var adamda? Bir tek statik var.
Going.
Oyun soyu da şimdi bile bitmiş olabilir. Bu arada base atabilirsin. iki bin golda gerek yok zaten. Geleceğin pazara girdiğimiz için gerçi pushla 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 pushla.
Burayı push değil mi?
Herkes öldü. Karthus falan öldü.
Ona W atıp kaçarsın. At W'yu kaç. At W'yu kaç. Kaç. Hiçbir şey olmaz. Nasus kanser bir şampiyon. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu şifa sıçrayı değiştirip kesersin onları. Değiştir. Ne yap? Ignite yap kes.
Yok gitti gitti onlar gitti. Allah.
Bu arada Ignite yapıp kesmen lazımdı. Aldın gargoyle.
Son anda gördüm.
Tamam, sıkıntı yok. Devam. Doran kalkanı satabilirdik. Sıçraya tıkla. Sıçrayı bir şeyle değiştirelim. Ignite alma şimdi. Şifa al. Bota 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 bota. Senin orada işin yok. Bak şu an Vayne'i falan direkt öldürürsün. Hani o şey değil. Tek Q ile böyle bayıltırsın. Zaten kronometre, ay kronometre diyorum.
Geliyor geliyor.
Gargoyle'ın da var.
Master çok güçlü. Master taşıyor.
Master güçlü de yani. Adamlarda Morde var. Master'a basar ultiyi bayıl, hani Zhonya Monya alsa Morde Master'ı iyi sıkıntıya sokarlar. Ama adamlar onu da yapmıyor tabi.
Morde oyunda daha yok, hala tapta geziniyor.
Biz de yokuz ki. Şimdi bundan sonra dahil olacağız işte. Devam et. Gördüğün herkese dalabilirsin. Bottan devam. Takımın bak, takımın kazansa da kaybetse de oyun tarzın çok değişmiyor. Sen hep böyle önce yan koridora gideceksin. Kaybetseler de senin çok umurunda değil. Sen zaten bir şekilde oyuna dahil olabiliyorsun. Kule alıyorsun. Bilmem ne alıyorsun. Vayne'le Lulu seni bekliyor bir yerde, haberin olsun. En kötü Vayne'e yavaşlatıp kaçarsın.
Oo çok kişi.
Hayalet bas, hayalet bas, hayalet bas. Vayne'e slow at. Vayne'e slow at. Vayne'e slow atsana oğlum.
Attım dur.
Bas ulti, ulti bas, ulti bas.
Hayır. Nice.
Tamam, öldü onlar.
Geri değil mi?
Öldü onlar, öldü.
Base atıyorum.
Base at. Ulan Vayne'e slow atmıyorsun ya. Doran kalkanını sat.
Alan yoktu ki. Ne alıyoruz?
Adamlar F F attı. G G V P. Easy. Easy peasy.
Kolay maç.
Evet arkadaşlar, Emir Gümüş. Karşısındaki Zed'e de bir bakalım ligi neymiş. Karşısındaki de Gümüş. Lee Sin, Zed, Yasuo main bir kardeşimiz. Gümüş iki. Senin kaç Emir?
Hemen bakalım.
Gümüş üç.
üç.
Gördüğünüz gibi Gümüş üç birisi. Karşısına Zed geldiği zaman, ki Emir Nasus hayatında belki oynamamıştır. Nasus olarak bu kadar kolay bir şekilde bilinçli oynadığınızda böyle kolay bir şekilde maçları kazanabiliyorsunuz. Tabii ki şimdi bu videoyu görenler abi Master iyi oynamasaydı görürdüm ben seni diyenler tabii ki olacaktır. Ama biz burada neye bakıyoruz? Rakibimize karşı biz üstünlük sağladık mı, sağlamadık mı? Takımımız kötü geldiğinde tabii ki maçı kaybedebiliriz. Ama bunun ihtimalleri en aza düşürmek sizin koridoru kaybetmemenizden geçiyor. Bunu unutmayın. Yani aslında şöyle düşünün. Sizin yüzünüzden maç kaybedilmemesi gerekiyor. Bu maçta bunu gösterdik diye düşünüyorum. Umarım bu yöne yorarsınız. Diğer türlü işte takımı iyi geldi demezsiniz umarım. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşürüz, bay bay.